Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Arkadaşlar, yurt dışı öğretmenlik mülakat süreci ve bunun yanında kurumlara e, yönetici seçme sınavlarında mülakatlarla ilgili soru paylaşımlarımıza devam ediyoruz. E, iki yüz elli birinci soruya geldik arkadaşlar. Soruları eklemeye devam ediyorum. Paylaşımlarda buldukça eklemeler yapacağız sonuna doğru. Takip ederseniz arkadaşlar kanalımızı bunlarla ilgili de kısımları kaçırmamış olursunuz. Açıklamalar bölümünde soruların tamamını koyuyorum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarım oradan indirip kendisi de çalışabilir. Hazırsanız hemen başlıyorum. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Dünya Kitap Başkentleri neresidir? Daha önce iki bin yirmilerde, iki bin yirmi birde geçen sene arkadaşlar bu şekilde sorular gelmiş. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikiyi bilmek gerekiyor. Tiflis, Gürcistan yazılı sınava çalışırken de bunlara bakmıştık zaten iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi iki yılında da Guadalajara, Meksika Dünya Kitap Başkenti olarak karşımıza çıkıyor. Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi ve en ünlü medreseleri hangisidir? Bir hocamıza ilk medreseyi sormuşlar. Diğer bir hocamıza da en ünlü medresesini sormuşlar arkadaşlar. İkisini ben bir tek soruda birleştirmiş oldum. İlk medresesi Büyük Selçuklu Nişabur'dadır arkadaşlar. En ünlü medresesi ise Nizamiye medreseleridir ki Vezir Nizamül Mülk vardır arkadaşlar. Sultan Alparslan ve Sultan Melikşah'a vezirlik yapan kişidir. Bağdat'ta açılmıştır Nizamiye medreseleri, dönemin en ünlü, ünlü üniversitesi olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer soru, Emir-i Şikar'ın görevi nedir arkadaşlar? Bir hocamıza çıkmış. Emir-i Şikar, Osmanlı Devleti'nde av işleriyle uğraşan saray görevlilerine Emir-i Şikar ya da Şikar ağası deniyor arkadaşlar. Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşle İmtihanı kimin eseridir? Kurtuluş Savaşı yılları ile ilgili e, soruları, e, kitapları pardon çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Onlarla ilgili bir paylaşım yapmıştık. E, Halide Edip Adıvar'ın kitabıdır bunlar. Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşle İmtihanı. Ankara'daki törenleri organize eden bakanlık hangisidir? Bir hocamıza sormuşlar. Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürlüğü'nce İçişleri Bakanlığı ile koordine edilerek yürütüldü. Yani Ankara'daki törenler Dışişleri Bakanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın katkılarıyla, koordinesiyle arkadaşlar ne yapılıyormuş? Yürütülüyormuş. Orhun kitabeleri hangi ülke sınırları içerisinde yer alır? Moğolistan. Bugün Moğolistan sınırları içerisinde arkadaşlar. Orhun yazıtları hangi Türk devleti döneminde dikilmiştir? İkinci Köktürk Devleti. Ee, Orhun yazıtları ile ilgili bir de şu bilgiyi verelim arkadaşlar. Kim adına dikilmiştir? Bilge Kağan dönemin hükümdarı, e, Kültigin kardeşi ve Tonyukuk vezir. Bu üçü adına arkadaşlar taşlar dikilmiş. Yolluğu Tigin tarafından yazıldığı söylenir. Alper Tunga hangi Türk devletinin hükümdarıdır? İskitler, Sakalar, İskitlerin hükümdarı arkadaşlar. Saka devletinin en ünlü Türk savaşçı kadın hükümdarı kimdir? Tomris Hatun. İsmini mutlaka duymuşsunuzdur. Tomris Hatun, Sakaların ünlü Türk savaşçı Amazon kadın hükümdarıdır.
Duyun Umumi İdaresi nedir arkadaşlar? Duyun Umumiye İdaresi Dış Borçlar İdaresi olarak karşımıza çıkıyor. Duyun Umumiye bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun iç ve dış borçlarını denetleyen kurumdur. İkinci Abdülhamit Han döneminde kurulmuştur. Sözcük genel borçlar anlamına gelir. Duyun Umumiye kurulduğu yıldan itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve mali yaşam üzerinde etkili bir rol oynamıştır. Aslında şöyle de denilir. Duyun Umumiye İdaresi Osmanlı'nın ekonomik bağımsızlığına büyük bir darbe ne yapmış arkadaşlar? Vurmuştur. Çünkü alacaklı devletler kurdurtuyordu bunu. Duyun Umumiye İdaresi'nin borçlarını alacaklı devletler. Osmanlı'nın önemli gelir kaynaklarına el konulacak bu, bu nedenle. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Şeyh Said İsyanı sonrası çıkartılan hükümete olağanüstü yetkiler veren yasa hangisidir? Takriri Sükun Kanunu arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkartılıyor. Takriri Sükun Kanunu olağanüstü yetkiler veriyor. Kime? Ee, dönemin hükümeti İsmet İnönü hükümetinin arkadaşlar. Şeyh Said İsyanı sonrasında çıkartılmış. Evet, bir diğer sorumuza geldik. Ee, Emir-i Şikar görevi biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Av işleriyle uğraşan saray görevlisi. İstanbul'un resmen işgaline neden olan olay nedir? İstanbul'da toplanan son Meclisi Mebusan tarafından yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi yedide yirmide oy birliğiyle kabul edilmiş ve on yedi Şubat'ta kamuoyuna açıklanmış olan Misak-ı Milli'nin kabulüdür arkadaşlar. Misak-ı Milli kararları biliyorsunuz e, kongreler sonucunda, Erzurum ve Sivas kongreleri sonucunda metni oluşturulmuştu. Amasya görüşmelerinde meclisin açılma kararı alınmıştı arkadaşlar, Mebusan Meclisi'nin ve meclis açılıyordu. O açılan mecliste, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde arkadaşlar alınan kararlar e, tabiri caizse bağımsızlık bildirisi diyebiliriz arkadaşlar. Bu bildiri e, itilaf devletlerinin hoşuna gitmediği için İstanbul'u resmen işgal ediyorlardı. Biz buna ne diyoruz? Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide oy birliğiyle kabul edilmiş. E, on yedi Şubat'ta da kamuoyuna duyurulmuş. Tanzimat, Edebiyat-ı Cedide, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet Devri edebiyatlarını yakından tanıyan sanatçı, Türk Edebiyatı'nda Şair-i Azam yani büyük şair sıfatıyla anılmış. Türk Edebiyatı'nın en, en büyük eserlerinden birisi kabul edilen Makber'in şairi, edebiyatçımız kimdir? Abdülhak Hamit Tarhan arkadaşlar. Bu önemli şairimiz Şair-i Azam Makber. Bu da bir hocamıza soru olarak gelmiş. E, yukarıda bir metin verilmiş arkadaşlar. Makber'i muhtemelen Şair-i Azam'ı orada geçmiş ve Abdülhak Hamit Tarhan e, burada soru olarak gelmiş. Bütün yararlı cemiyetler hangi kongrede Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirilmiştir? Tarihle ilgili bir soru. Doğu Anadolu'daki cemiyetler Erzurum Kongresi'nde birleştiriliyordu arkadaşlar. Ee, Şark Müdafaa Hukuk Milliye Cemiyeti olarak. E, bütün cemiyetler, Anadolu'daki ve Rumeli'deki bütün cemiyetler ise arkadaşlar Sivas Kongresi'nde dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz, on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihlerinde olmuştu biliyorsunuz kongre. yedi gün sürüyordu. Bu kongre sırasında Sivas Kongresi'nde ne yapılmıştı arkadaşlar? Bütün cemiyetler birleştirilmiş. iki yüz altmış altıncı soruya geldik arkadaşlar. Osmanlı tiyatrosunun ünlü komiği Naşit'in hayatından bir bölümü konu edinir. Yazarın zıtlıkları ele alma biçimi her satırda hissedilir. Olay son derece hisli, iki kişi arasında geçen fırtınalı bir aşk atmosferi içerisinde anlatılır. Bahsi geçen İbiş'in Rüyası e, isimli eser arkadaşlar kime aittir? Tarık Buğra'ya ait bir eserdir arkadaşlar. Neyi sormuşlar? İbiş'in Rüyası'nı sormuşlar arkadaşlar. Geçen sene iki bin yirmi bir yılında bir öğretmenimize. Bu kanun amacı çırak, kalfa ustaların eğitimiyle okullarda, yükseköğretim kurumlarında ve işletmelerde yapılacak mesleki eğitime ilişkin esasları düzenlemektir. Bu kanun kapsamı Yükseköğretim Kurulu ve Mesleki Eğitim Kurulu'nun belirleyeceği mesleklerde kamu ve özel sektöre ait kurum ve kuruluş ve işyerleriyle mesleki ve teknik eğitim okul ve kurumlarındaki eğitim ve öğretimi kapsar şeklinde tanımlanan kanun hangisidir? altı bin sekiz yüz doksan dokuz sayılı Meslek Eğitim Kanunu. Arkadaşlar tanımı verilmiş. Çıraklık, e, kalfalık ve ustalık eğitimleriyle ilgili kanun hangisidir diye sorulmuş. Geçen sene yine iki bin yirmi yılında bir öğretmenimize. M E B mevzuatında bunlar var arkadaşlar. Kısaca en azından bunlara bir bakmak gerekiyor. E, iki yüz altmış sekizinci soruya geldik. Kamu ihale kurumuna itirazen şikayet başvurusu süresi kaç gündür? İtiraz süresi arkadaşlar ihalelerde. Kural olarak on günmüş arkadaşlar. Şikayet veya itirazen şikayet üzerine idare tarafından alınan iptal kararlarına karşı ise beş günlük bir itiraz süresi varmış. Milli Güvenlik Kurulu hangi anayasamıza hayatımıza girmiş? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası gene iki bin yirmi bir yılında, yani geçen sene sınavda e, mülakat esnasında çıkan sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Eylül bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Fas'ın başkenti Rabat'ta toplanıp İslam ülkelerini çatısı altına toplamak üzere kurulan elli yedi üyeye sahip, Türkiye'nin de dahil olduğu uluslararası hukuk tüzel kişiliğine haiz bir uluslararası teşkilat olan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın genel merkezi nerededir arkadaşlar? Cidde, Suudi Arabistan. Bu da soru olarak hocalarımızdan bir tanesine gelmiş. Arkadaşlar yirmi tane sorumuzu tamamladık. Ee, çalışmalarımız devam edecek inşallah. Kanalımızı takipte kalın. Ee, güzel çalışmalar yapan Yurtdışı Öğretmenlik Mustafa hocamızın kanalı var. Bunun dışında Selman hocamızın kanalı var arkadaşlar. Gene daha önce çalışma yapan Ünsal hocamızın çalışmaları var daha önce. Ve e, son dönemde yeni videolar, yeni videolar atmaya başlayan Derya hocamızın çalışmaları var. Arkadaşlar takipte kalın. Her birinin e, bizlere katacağı bir şeyler var. E, hocalarımıza destek olun. İnşallah bizlere de destek olun arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar, kolay gelsin.